İnternetten bulduğunuz sadece bir ürün bile sizi zengin edebilir. Bu videoda sizlere bunları nasıl bulacağınızı, nasıl listeleyeceğinizi ve en önemlisi nasıl satacağınızı adım adım göstereceğim. Herkese selam arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bu videoda sizlere bu süreçte üniversite öğrencilerinin ekonomik olarak kendi işlerini yapabilmesi için en kolay yoldan herhangi bir riske girmeden nasıl ürünlerini tüm dünyaya pazarlayabileceklerini sizlere adım adım anlatacağım. Hazırsanız hemen bilgisayarın içerisine geçelim ve başlayalım. Her şeye başlamadan önce arkadaşlar Facebook grubumuzda yine böyle aklınıza takılan sorular olursa katılabilir ve buradan sorularınızı sorabilirsiniz dedikten sonra şimdi ilk önce yapmamız gereken iş modelini anlatacağız. İlk önce ürünlerimizi araştırarak bulacağız. Bulduktan sonra bu ürünleri listeleyeceğiz. Listeledikten sonra da satışını sağlayacağız. Peki bu süreçte üç ana başlıkta ilerleyecek. İlk önce sürecimiz bir Facebook hesabımızın olması. Arkadaşlar Facebook Marketplace ürünlerimizi satacağımız için eğer bir Facebook hesabınız yoksa ne yazık ki bu anlatacaklarım e, çok da işinize yaramayacaktır. O yüzden sizden ricam bir tane Facebook Marketplace'te yani Facebook hesabınızın olduğuna emin olun. Bu kişisel de olabilir, farklı bir şekilde açtığınız hesap da olabilir ama önerim eski bir Facebook hesabı olması, çünkü bir aydan olan hesaplara e, Marketplace'te ürün listelemenize izin vermeyecek. İkincisi, bildiğiniz üzere arkadaşlar farklı farklı ürün araştırma yazılımları var ama Zik en sonunda Shopify üzerinde ürünlerinizi araştırabileceğiniz bir sistem getirdi. Bu sistemi size anlatmadan önce yorumlarda evet yazdığınız ve videoyu beğendiğiniz takdirde sizlere vermiş olduğum bu linkten ücretsiz olarak satan ürün listesine ulaşabileceksiniz. Vermiş olduğunuz e-mail adresinize böyle bir e-mail gelecek. Bu e-mailin içerisinde arkadaşlar burada satan ürünler listesi var. Bunu bilgisayarınıza indirdikten sonra tek yapmanız gereken bu dosyayı açmak olacak. Açtıktan sonra da orada satan ürünler listesine ulaşabileceksiniz. Ve ondan sonra artık arzu ettiğiniz takdirde bu videodaki olan ürünleri dükkanınızda listelersiniz. Şimdi tek videoyu dediğim gibi beğenip yorumlarda evet yazdığınızda bu link sizlere ulaşacak arkadaşlar ve bizim tarafımızdan şöyle bir e-mail sizlere ulaşacak. Bu şekilde ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Şimdi e, gelelim diğer kısmı arkadaşlar. İlk önceki aşamamız ürün araştırma. Ürün araştırma kısmında Zik Analytics'e geliyoruz. Zik Analytics'in e, bildiğiniz üzere eBay üzerinde araştırma yapsa da artık AliExpress ve Shopify üzerinden de yapıyor. AliExpress üzerinden yapıyordu. Ben görüştüm. Amazon'da ekleyecekler çok yakın zamanda. Onun da videosunu inşallah yakın zamanda çekeceğiz. Şimdi burada baktığımız zaman Shopify bölümüne geliyoruz. Shopify bölümünde arkadaşlar en çok satan ürün listelerine bakıyoruz. Burada Shopify'dan ürünlerinizi ister Alibaba'dan ya da isterseniz AliExpress'ten de araştırabilirsiniz. Benim önerim ilk başta AliExpress'ten başlayın. Hatta ürünleri hızlı bir şekilde İngiltere'ye ya da Amerika'ya göndermek istiyorsanız şimdi diyebilirsiniz ama AliExpress'ten on beş gün sürüyor.
Bu üründen aynısını C J'den de alıp gönderebilirsiniz. Hemen hemen aynı. Temu'dan da alabilirsiniz. on altı seksen sekizden de. Yani örnek veriyorum. Ben buradaki senaryoda bu ürünün bin tane sattığını biliyorum. Gelin hep beraber bakalım. Şimdi ben bu ürünü arkadaşlar istersem farklı yerlerden de alabilirim. Bakın burada yani binlerce aynı ürün var. Burada gördüğünüz gibi Google'dan, Amazon'dan, AliExpress'ten, Walmart'tan, C J'den de aynı ürünü bulabilirsiniz. Yani bu ürünü buradan listeleyip oradan da satabilirsiniz. Ben buradaki senaryoda direkt bu ürünü arkadaşlar AliExpress'ten buluyorum. Şimdi e, farklı farklı store'lar da bazen karşınıza çıkabilir. Buradaki hiçbir sorun yok. Burada görüyorsunuz, diyor ki similar ürünler var. Bu Shopify dükkanı bu arada. Bu Shopify dükkanında yetmiş dokuz seksen pound'a bin tane sattığını söylüyor. Bu ne demek? Bu Shopify dükkanında aynı ürün <laughs> burada beş nokta otuz dört pound. Aradaki farka bakar mısınız? Yani şu gösterdiğim üründen arkadaşlar Shopify kendi e, fee'lerini aldıktan sonra örnek veriyorum fee kalkülatör diyelim. Tabii bunu ben eBay için yapacağım ama e, sadece örnek olarak gösteriyorum. Bunu Shopify e, kalkülatörden yapmanız lazım. Shopify genellikle Stripe'den, yani bankadan sadece para kesiyor. Bu kadar kesintiniz olmuyor ama şöyle diyelim. Buradaki senaryoda bu üründen en aşağı elli pound para kazancınız var. Peki bu ürün ne kadar satmış? bin kere elli poundla çarptığınızda arkadaşlar çıkan rakam sadece bu ürün. Peki siz bu ürünü satmak istiyorsunuz ama nasıl satacağınızı bilmiyorsunuz. Böyle satan ürünleri bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısım gerçekten ama gerçekten çok önemli. Benim buradaki önerim her zaman ama her zaman size şu olacaktır. Ben hatta bu ürünün linkini kopyalıyorum ve bunu kendi normal bilgisayarımda açıyorum. Şimdi ilk önce birinci aşama ürünümüzü bulduk. İkinci aşama bu ürünü hızlı bir şekilde listelememiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, ben burada kendi yazılımımızı kullanıyorum. Turkolister. Turkolister ne yapıyor? Turkolister, Amazon, AliExpress, eBay, Etsy, Facebook Marketplace, Temu ve Ecwid gibi internet sitelerinde ürünlerimizi arkadaşlar saniyeler içerisinde listelememizi sağlıyor. Ve buradan dashboard bölümüne geldiğinizde de listelediğiniz ürünler satıldığında burada detaylı olarak görebiliyor ve bu ürünleri direkt alabiliyorsunuz. Yani listelediğiniz, diyelim ki ben bu an ürünü listelemişim, satış geldi. Ürünlerde diye araştırmanıza gerek yok. Tıklıyorsunuz, direkt sizi e, nereden listelediyseniz o sayfaya atıyor. Ben buradaki senaryoda Amazon'dan listelemişim. Örnek veriyorum. Şimdi ürünümü buldum. Bu ürünümü arkadaşlar sayfayı yeniliyorum. Ben bu ürünü AliExpress'te satmak, e, Facebook Marketplace'te satmak istiyorum. Birazdan geleceğim şimdi. Copy to Facebook butonuna basıyorum. Bakın tek yaptığım şey bir buton. Ondan sonra beni Facebook Marketplace'e atıyor. Buradaki senaryoda ben İngiltere'de satıyorum. Lokasyonumu Londra olarak ayarladım. Bir, ikincisi ben zaten Londra'dayım. Ama siz eğer Türkiye'den yapıyorsanız lokasyonunuzu eğer Facebook Marketplace'te Facebook, e, Londra'da olmasını istiyorsanız e, Londra'da yapabilirsiniz. Bundan sonraki ikinci aşamada Post Data bölümüne tıklıyorum ve ürün gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde arkadaşlar karşıma çıktı. Şimdi burada fotoğrafları, açıklamaları ve diğer olan her şey geldi. Tek burada benim dikkat etmem gereken, bu ürünü ben de elli pound'a satacağım. Yani gidip de beş pound'a değil. Fiyatını değiştirdim. Açıklamaları geldi arkadaşlar. Ve bundan sonraki süreçte next diyorum. Next dedikten sonra publish butonuna basıyorum ve ürün saniyeler içerisinde listelendi. Şimdi bundan sonra arkadaşlar ürünümü müşteri almak istediği zaman bana ürünümü gönderiyor, parasını vermiş olduğum Wise hesabıma ve gönderdikten sonra da ben bu ürünü müşterinin bana vermiş olduğu adrese AliExpress'ten alıp gönderiyorum. Bu birinci aşamaydı. Şimdi bunu tabii ki gün içerisinde elli tane koyduğunuzu alacağınız sonuçlar çok farklı olacaktır. Çünkü ben buradaki senaryoda Zik Analytics'in bana gösterdiği sistemde arkadaşlar bir tane ürün yükledim. Şimdi geliyorum ikincisine, buradan tıklıyorum. Dediğim gibi yorumlarda evet yapıp video beğendiğinizde arkadaşlar bu satın ürün listesinde sizlere ulaşacak. Ben bu ürünün linkini yine kopyalıyorum ve şu an aynı yere alıyorum burada. Hemen şunu alalım şöyle. Ve aynı ürün yine karşıma çıktı. Çıktıktan sonra arkadaşlar bu ürünleri listeliyorum. Turkolister'la tek yapmam gereken bu. Sizin de tek yapmanız gereken şey bu. Dediğim gibi bu ücretsiz ürünlere rahat bir şekilde sahip olmak istiyorsanız aşağıda yorumlarda evet yazdığınızda verdiğimiz linkten ürünlerinizi sizler de listeleyebilirsiniz. Peki ne düşünüyorsunuz e, bu sistem hakkında? Facebook Marketplace'te bildiğiniz üzere herkes binlerce ürün satıyor. Gerçekten aylık yüz bin iki yüz bin Türk lirası kazanan öğrencilerimiz var. Tabi bunlardan biri neden siz olmasınız? Onların yaptığı şeyin aynısını size de gösterdim. Lütfen sizler de deneyin. Satılmazsa bir şey kaybetmezsiniz. Satılırsa lütfen yorumlarda bunu bizimle paylaşın ve diğer arkadaşlara da sizler de yol örnek olmuş olun dedikten sonra ta ki o zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.